Kez daha virgül koyalım, haberlerimizi aktarmayı sürdüreceğiz. Değerli izleyenler, emlak sektöründeki gelişmelere ilişkin konuşacağız. E, bu bölümde de bu is, e, emlak konusunda da en, etkisi, en etkin isimlerden birisi Sayın Evrim Başaran Kızıltaş canlı yayın konuğumuz. Evrim Hanım, hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi üç yılı geride kaldı ve aslına baktığımız zaman da ekonomik anlamda uygulanan sıkı politikalar ve faizlerdeki yükseklik dolayısıyla da e, insanların ev almaları konusunda kredi kullanamadıkları için belki de biraz sorun yarattı. Nasıl bir yılı geride bıraktık emlak sektörü açısından baktığımız zaman bir küçülme mi söz konusu, bir büyüme mi söz konusuydu?
Murat Bey şöyle, siz az önce zaten bana soruyu sorarken de içinde cevapladınız. Şöyle ki içinde e, özellikle şu anda kredi faiz oranlarının çok yüksek olmasından dolayı birçok kişi parasını mevduatta tuttu. Ve e, baktı ki istemiş olduğu gayrimenkulü alamayınca da e, şu anda onlar için en güzel karlı olan ve yatırım, yani parasını koyduğu zaman hem garanti olacak hem riski yok ama bir taraftan da dolar bazında erimesi, euro bazında erimesi veya T L olarak da aslında enflasyon oranındaki erimesini göz ardı etti. Ee, böyle olunca da bu zaten şeylerimize, oranlarımıza yansıdı. Yani biz TÜİK verilerine baktığımız zaman da yüzde altmışlık bir gerilemeden bahsediyoruz ki bu normalde tarihi rekorda. Ee, birçok kişi aslında alımlarını konut değil de arsa üzerinden yapmaya başladı. Yani kenarında köşesinde işte üç yüz bin lira, beş yüz bin lira, yedi yüz bin lira. Şimdi düşünün ki sadece İstanbul değil tüm Türkiye içinde geçerli rakamlar o kadar yükseldi ki fiyatlar belli bir noktaya geldiğinde e, insanların alım gücünün zayıflaması ve herkes de bankaya parasına faize koymaya da sıcak bakmıyor. Aa, dedi ki bir toprağım olsun, ayağım yere bassın, üzerine hatta bungalov yapabilirim, müstakil bir ev yapabilirim.
Ve pandemi döneminden sonra aslında biraz daha bu toprağa yönelim çok fazla oldu.
E,
Onun da etkisi var muhtemelen.
kesinlikle öyle. Kesinlikle pandemi çok önemli etkenlerden bir tanesi. Diğeri de tabii ki deprem. Yani biliyorsunuz yedi Şubat depreminden sonra birçok kişi özellikle tek katlı, iki katlı evlerde olma. E, tabii herkes kendi imkanları doğrultusunda buna sahip olmaya başladı. Çünkü e, gayrimenkulünüzün şu anda istemiş olduğunuz eve sahip olmak, özellikle İstanbul'da deprem sonrası bir ev istiyorsanız ve bu konuda yönetmeliğe uygunsa istemiş olduğunuz bir semte erişmek istiyorsanız şu anda metrekare birim fiyatlarına baktığımız zaman e, yani minimum beş altı milyon T L gibi rakamdan bahsediyoruz. Müteahhite sorsanız diyor ki Evrim Hanım e, maliyet hesabı yapmadan bu rakamları söylüyorsunuz. E, bir taraftan alıcılara bakıyoruz, Evrim Hanım rakamları çok yukarıdan uçur, uçuruyorsunuz, bu rakamlara nasıl erişeceğiz diyorlar. Fakat e, işte dolar, yani demir, beton ve çimento gibi sonuçta belirli gider kalemlerine müteahhit gözünde baktığımız zaman E, kendisinin yapacağı bir şey var, e, bir maliyet hesabı var. E, buna göre de fiyatları da yansıyınca özellikle İstanbul çok daha güç oldu ama Ankara, İzmir, işte Antalya, Adana ve diğer birçok büyük şehirlerdeki illerde yönelmeyle beraber e, aslında baktığınız zaman o İstanbul'daki o erişilebilirin zor olmasından kaynaklı insanlar B C seçeneğine geçmek istedi. Yani farklı seçeneklerle alım gücüme bakayım dedi ama birinci sırayı en fazla arsalar aldı.
Evet, şimdi e, baktığımız zaman aslında e, konut kredilerine ulaşım zorlaştı. Diğer taraftan mevduat faiz oranları çok yükseldi. Dolayısıyla siz de altını çizdiniz. İnsanlar paralarını belki de mevduatta değerlendirmeyi tercih ettiler, krediye de ulaşamadıkları için. Ama diğer taraftan bakıyoruz, İnşaatlarda da çok ciddi bir artış söz konusu. E, çok fazla e, inşaat yapıldığına şahitlik ediyoruz. Bunlar daha çok yabancıya yönelik satışlar mı gerçekleşiyor veya e, nasıl oluyor bu kadar e, konut yapılırken satışların e, bu kadar az olmasını nasıl değerlendirmek lazım?
Şöyle ki yabancı uyruklu vatandaşlar geçen sene yüzde beş nokta ikilik bir rakamla kapatmıştık. Bu sene rakamımız yarı yarıya düştü. Ve e, aslında baktığınız zaman e, yabancı uyruklu vatan, yani yabancılara yapılan satışlarla hep gayrimenkulün rakamlarının arttırıldığı manipüle edildi haberlerde, basında.
Öyle bir algı var, evet.
Aslında hiçbir şekilde, yani bir de yabancı dediğimiz şu anda bizim e, herhangi bir şekilde işte A V M'lerde gördüğümüz veya rahatsız olduğumuz yabancı grubu da değil. Yani yatırımcı dediğimiz hakikaten de buraya parasını getiren, dolar, pound, euro getiren e, şu anki aileler aslında bizim veli nimetimiz. Çünkü bizim de buna ihtiyacımız var ve milyar dolarlık bir operasyon söz konusu. E, ve e, gayrimenkul ekonominin can damarı ve en büyük lokomotiflerinden bir tanesi. Dolayısıyla özellikle yabancılara satışın daha da arttırılması noktasında e, biliyorsunuz bir ara iki yüz elli bin dolardı mütekabiliyet yasası, dört yüz bin dolara çıkartıldı vatandaş.
Vatandaş.
E tabii bundan dolayı bir sekteye vurdu. Ama birçok kişi şey dedi, dolar olanın zaten doları var, eurosu olanın eurosu var. Fakat fırsatlar çoğaldı Murat Bey. Yani birçok kişi Kıbrıs'ta almaya başladı, Dubai'de almaya başladı. Ben aynı fiyatlarla Londra'da alırım dedi. Ve insanlar kıyaslamaya başladı.
Amerika'da.
Amerika'da dedim.
Hakikaten öyle mi Evrim Hanım? Hakikaten fiyatlar çünkü çok e, pik yaptı diyebiliriz. Dünyadaki emlak fiyatlarına baktığımız zaman daha mı yükseğiz biz Türkiye olarak?
Doğru. Yani şöyle bir ara Zekeriya Köy'de işte e, bahçeli müstakil bir ev almak mı iki milyon dolara, yoksa İskoçya'da bir malikane almak gibi bir konu çok fazla gündeme geçmişti. Bir ara Miami'de ev mi almak istersiniz, Ümraniye'de üç artı bir daire mi diye. E, aslında baktığınız zaman bunlar hep farklı farklı yatırım fırsatları. Yani sizin ihtiyacınıza yönelik, eğer siz e, mevcutta, e, mevduatta belli bir noktada paranız varsa dolar ve euro bazında bir kere asla paranızı mevduatta bırakmayın. Çünkü bir şekilde eriyecektir. Ve gayrimenkulünü satıp da mevduatına yatıran maalesef ki bazı aileler oldu ve bu da çok büyük bir majör hata. Çünkü faiz oranlarının yüksek olmasıyla beraber o para tatlı geldi. Aylık o parayı kullanmaya başladılar ama yarın öbür gün kendi gayrimenkullerini yeniden almak istedikleri zaman asla ulaşamayacakları bir noktada, çünkü aradaki makas açılmış oluyor.
Diğer taraftan yurt dışı fırsatlarına gelirsek de birçok kişi dolar, işte pound ve euro bazında kira getirisi olması avantaj oldu. Çünkü ülkemizde şu anda e, T L getirili olan özellikle yüzde yirmi beş zam sınırının olmasından kaynaklı mal sahiplerinin ciddi bir mağduriyeti söz konusu. E, mal sahipleri mağdur olunca ne yaptı? Ya dedi evimdeki e, kiracısıyla beraber satışa getiririm. Hatta birçok kişi ticariye yönelmeye başladı. Konut değil, ticari almak istedi. Neden? Çünkü ticarilerle ilgili artış oranı mesela şu an TÜİK'in verilerine bakarsak Ocak ayında yüzde yirmi beş ama ticarilerde yüzde elli üç nokta seksen altı. E şimdi düşünün ki siz on bin liraya kiralık olan bir yerinizde konutunuz olduğu zaman on iki bin beş yüz lira alıyorsunuz. on bin lira dükkanınız olduğu zaman alacağınız rakam on beş bin üç yüz seksen altı. E şimdi her ay bu makas da değişiyor ve her yıl bu artışlarda açık da büyüyor. E, mal sahiplerinin mağduriyeti çok fazlasıyla oldu ve bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar bu sürecin artık bitmesi noktasında birçok yerde anons ediyoruz. Hani burada da söylemiş olalım. Çünkü her zaman kiracıların mağduriyeti söz konusuydu. Fakat artık malın mı var, derdin var noktasında oldu Murat Bey. Yani birçok kişi artık evini kiraya vermek istemedi veya bir yıllık peşin alacağım dedi, tahliye taahhütnamesini noterden imzalayacağım dedi.
O kadar büyük sıkıntılar, problemler yaşandı ki maalesef. Evet, e, kavgalar, dövüşler, evleri kırmalar, dökmeler, eşyalara zarar vermeler.
Doğalgazı kesmeler, elektrik suları kesmeler, kapıları kilitlemeler, inanılmaz şeyler yaşadı.
Maalesef.
Hakikaten ülkemiz çok zor bir süreçten geçti. Fakat ben iki bin yirmide daha bu konuda umutla bakıyorum. Sizin az önce bahsettiğiniz gibi yeni yapılan konutların şu anda devreye girmesiyle beraber, çünkü e, biliyorsunuz en büyük sıkıntı arz talep noktalarındaki sıkıntıdır. Yani bizim şu anda konutla ilgili yeterince elimizde stok olmamasından kaynaklı bu fiyat artışı maalesef oldu.
Hmm.
E, şu anda yeni yapılanlarda yeni yönetmeliğe göre işte demiri, betonu, çimentosu, içinde kullanmış olduğu mermeri euro bazında aldığından, dolar bazında aldığından dolayı birçok kişi için daha ulaşılamaz noktada oldu. Fakat şunu söylemek isterim ki alacak olan belirli bir kesim yine yatırımlarına devam ediyor. Yani şu da bir gerçek. Hatta ikinci, üçüncü, dördüncü, yani yeni gayrimenkul zenginleri de ortaya çıkıyor Murat Bey.
Evet.
Sadece aradaki makas arttı. Yani dar gelirli aileler ve e, işte belli bir noktada üst seviyede dediğim ailelerin aradaki makası biraz daha.
Üst seviyedeki
Çünkü eskiden benim annem öğretmen, babam askerdi. Bizim iki tane evimiz vardı. Şu anda karı koca memur olan bir evin, e, ailenin e, karı koca evinin olması, evlerinin olması, arabasının olması çok güç. Hakikaten çok güç.
kesinlikle, kesinlikle e, emekli ikramiyesiyle evde arabada alınabiliyordu bir dönem ama bu ne ev ne arabaya ulaşmak şu an için mümkün değil.
Aynen öyle.
Son olarak da şunu sorayım. E, malum bir deprem, olası bir e, Marmara deprem beklentisiyle birlikte insanlarda o bölgede özellikle bir korku ve panik de hakim. Dolayısıyla eskiden belki çok fazla dikkat edilmiyordu evler alınırken deprem yönetmeliklerine ne kadar uyulup uyulmadığına ilişkin. Bu konuda vatandaşlarda bir bilinç artık oluştu diyebilir miyiz? Bir bunu sorayım. Bir de iki bin yirmi dört yılına ilişkin sektördeki beklentiniz nedir? Fiyatlar daha da e, tırmanacak mı yoksa daha makul düzeylerde veya krediye ulaşımla birlikte satışlarda bir artış daha da olacak mı? Beklentiniz nedir iki bin yirmi dörde ilişkin?
E, şöyle Murat Bey, öncelikle e, İstanbul Teknik Üniversitesi Jeofizik Mühendisi olarak e, bu soruyu cevaplayacağım. Çünkü deprem mühendisiyim ve e, evet bir gayrimenkul uzmanı olarak şu anda bağlandım fakat her ikisini değerlendirebilirim. Şöyle ki e, birçok kişinin en büyük fobilerinden bir tanesi evet deprem. Fakat biz her zaman ki benim değerli hocalarım da televizyonda birçok kez söylediği üzere deprem öldürmez bina öldürür. Dolayısıyla şu anda insanların daha bilinçli olduğu bir süreçteyiz Murat Bey. Yani ne demek bu? İnsanlar eskiden şey yapardı, işte ankastre mutfağı var mı, işte kaç odalı, buzdolabısını nasıl yerleştiririm derken şimdi diyor ki deprem yönetmenini bir görmem lazım. İşte en son tüzüklere göre mi yapılmış, bu raporu önce incelemeden hiç eve bakmayalım diyen aileler ortaya çıktı.
Ne güzel.
Hakikaten de bilinçlendiler ve diğer taraftan herkes sıfır ev alamadığından dolayı özellikle üzerinde yıkım kararı olan veya bu konuda e, deprem riskinde e, olup da taşınma gücü olmayan birçok ailenin de mağduriyeti söz konusu oldu. İşte hem bilinçli olup da hem hareket alanı kısıtlı olan insanlar şöyle bir metoda başvurdu. Ya bulunduğu evi sattı, satmak için ki kentsel dönüşüme girmek üzere bu hamleyi yaptı veya imkanları doğrultusunda kiralık eve geçti. En azından insanlar bir değişkenlik e, arz etti. Diğer taraftan iki bin yirmi dördü özetlersek, yani canlı yayın şey olmasın, zamanınızı almayayım.
Estağfurullah.
E, iki bin yirmi dört ile ilgili şöyle olumlu bakıyorum açıkçası. Şu anki mevcut rakamları e, biliyorsunuz en son asgari ücretlerde açıklandı ve artık rakamlar hani milyarlar böyle artık çok bir şey olmaya başladı. Hani hepimiz alıştık diyeceğim. Şu anki aşamada e, bir şekilde iki bin yirmi dört planlaması dahilinde e, bu konutların tabii arz talep noktasındaki sıkıntının daha fazlasıyla erişimin kolay olması ve e, taleplerin daha fazla artmasıyla birlikte e, rakamların daha dengede olacağını düşünüyorum. Daha da fazla artış değil, sadece balon rakamların düşeceğinin müjdesini verebilirim. Birincisi Ticaret Bakanlığı açıklamış olduğu sahte ilanlara getirilen özellikle on bin liradan yüz bin liraya kadar getirilen e, yasal düzenleme çok etkili oldu. elli üç buçuk milyon T L bir haftada toplandı ki onun muhtemelen haberi yıl sonunda tekrar yapılır. Milyonlarca lira. Yaptırım olmadan olmuyor. Bu trafik cezası gibi Murat Bey. Yani insanları bir şekilde sen bunu yaparsan cezalandırılacaksın dendiğinde insanlar diyor ki tamam ben yapmayayım.
Uyuyor buna.
Kesinlikle öyle. Diğer taraftan da bu denetleme mekanizmasının işlemesiyle beraber piyasada özellikle belirli internet portallarının denetlenmesi ve e, emlakçıların özellikle merdiven altı çalışanların onların yasal düzenlemeli yapıp yapmadığı denetlendiği noktada iki bin yirmi dörtte çünkü bakanlık bu konuyla ilgili bir takım e, düzenlemelerim olacak dedi. Biz onları sabırsızlıkla bekliyoruz. İşini gücünü güzel bir şekilde yapan, doğru bir şekilde yapan insanların zaten her zaman önü açık olur. Ben sadece alıcıların bilgilenmesini ve bilinçlenmesini istiyorum. Yanlış rakamdan, yanlış portföyü, yani yanlış gayrimenkulü aldığınız takdirde ne sizi, e, ya bu konuda sorumlu aslında siz olmuş oluyorsunuz. Ne olursa olsun gerekli araştırmayı yapın.
Doğru.
Yani bir arsa bile alacaksanız üç yüz bin liralık bir yer bile olsa, örnek veriyorum Beypazarı'ndaysa gidin, bakın, işte ayağınızı basın, evraklarınızı inceleyin. Yani arsa statüsünde mi, işte imar e, yapılmış mı, işte ifrazı var mı, parselizasyonu yapılmış mı? Yani biraz daha bilinçlenmemiz gerekiyor. Çünkü öbür türlü sorumluluğu başkasına atmadığımız noktada eğer bilinçli bir tüketici olursanız doğru fiyattan alıp Kârda güzel yatırımlar yapacağınız bir yıl olacaktır.
Kesinlikle. Son demiştim ama izleyicilerimizden de şunu yöneltmişler. Onu da hemen sorayım. yüzde yirmi beş kısıtlaması getirilmişti. E, biliyorsunuz Temmuz iki bin yirmi dörde kadar da uzatılmıştı ama bundan sonraki süreçte uzatılıp uzatılmayacağına ilişkin net bir şey yok ama uzatılmama ihtimali konuşuluyor. Yansıması nasıl olmuştu? Eğer bir kısıtlama getirilmez, yüzde yirmi beş sınırlaması kalkarsa nasıl olur?
Şöyle ki artık yüzde yirmi beş zam sınırını aslında bu sene biteceğini düşünüyoruz Murat Bey. Çünkü üçüncü yıla girdik. Hakikaten de e, konuşmamızın ilk başında şöyle özetlemiştim. Mal sahiplerinin ilk kez çok mağduriyetinin yaşandığı bir süreçteyiz. Dolayısıyla şimdi düşünün ki siz e, kiracısınız. Evet tamam, kiracının hakları koruyor ama üç bin lira gibi sembolik rakamda oturuyorsunuz ama asgari ücretiniz dört kez zamlandı. Diğer taraftan aynı yerdeki, aynı sitedeki e, kiracılar otuz bin lira veriyor. Yani aradaki makas eskiden üç katı beş katıydı. Bazı yerlerde artık on katına çıktı. Şimdi üç bin lira kiraya oturan bir kişi yüzde yirmi beş zamla işte üç bin iki yüz elli lira, üç bin beş yüz lira olmuş oluyor. E diğer tarafta e, mal sahibinin bu konuda suçu ne? Baktığınızda e, iyileştirmesini yapamıyor. Çünkü e, biliyorsunuz beşinci yıldan sonra mal sahibi ancak kiracısına kira tespit davası açabiliyor veya diyor ki e, mevcut ortalamadaki rakam işte otuz bin lira, sen bana veriyorsun üç bin lira, bunun ortalamasını alalım deyip de bir talepte bulunabiliyor. Çünkü yasal düzenlemeler diyor ki ancak yüzde yirmi beş yapabilirim ve bunun dışında ne içerisinden dışarı çıkarabilirsin veya üzerine bir T L bile koyamazsın. E, öyle olunca düşünün ki Murat Bey, siz o evden gelen parayla geçiniyorsunuz veya işte o çocuğunuzun okul taksidi var veya işte geçiminizi sağlarken bir noktada sıkıntı duyuyorsunuz. E, bu sefer malınızı satmak istiyorsunuz. İçindeki kiracı diyor ki yok ben çıkmayacağım diyor. E, tahliye taahhütnamesi olmadan da alıcı gelmiyor. Alıcı diyor ki bana boş ev bulun. Yani alıcı diyor eğer diyor içindeki kiracıyı çıkarırsanız ben bu gayrimenkulü alacağım diyor. Hani baktığınız zaman herkes haklı. Şimdi kiracı diyor ki ben yasal haklarımı kullanıyorum diyor. Haklı. Mal sahibi diyor ki ben mağdurum diyor. Gerçekten haklı. Alıcı e diyor ben mesela örnek veriyorum evleneceğim diyor veya işte bu evde yaşamak istiyorum diyor. İçi boş olursa ancak ben geçerim diyor. O da haklı. Yani son tüketici veya diyor ki ben herhangi bir şekilde içindeki kiracıyla uğraşmak istemiyorum. E böyle olunca ne yapılıyor? Rakamı örnek veriyorum beş milyon T L'den satılık. Diyor ki işte sana yüzde yirmi indirim veriyorum. Hatta içindeki kiracı bile bazen para istiyor. Yüzde istiyorum diyor. Madem öyle ben de buradan taşınma paramı isterim diyor.
Tabii tabii bunları da şahit olduk. Tabii.
Bir yıllık paramı isterim diyor. İstiyor da istiyor Murat Beyciğim. Eğer mal sahibinin mağduriyeti bu konuda üst noktadaysa kiracı maalesef bunu fırsat bilebiliyor. Yani şöyle diyebilirim, uyanık kiracılar da var, uyanık mal sahipleri de var. Yani ben burada kimseyi zan altında bırakmadan örneklerle bunu söylüyorum. Sizin de dediğiniz gibi örnek olduğumuz çok şeyler oldu, çok vukuatlar oldu. Çok da üzülerek muhtemelen de haber yaptınız. Ee, inanılması güç şeyler yaşadık. Fakat şu anki süreçte artık yüzde yirmi beşin durdurulması gerekiyor. Finalde ancak böyle toparlayabilirim.
Evet, gidişat onu gösteriyor. Sanki uzatılmayacak gibi bir durum var. E, bekleyip göreceğiz. Temmuz iki bin yirmi dörtte sona erecek. Gayrimenkul uzmanı Sayın Evrim Kırmızıtaş Başaran, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için kolaylıklar.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi yayınlar.